Herkese merhaba. Bozcaada'dayız. Mis gibi bir rüzgar var, harika bir hava var ve Bozcaada insana işte bu dedirtiyor. Bozcaada'nın son yıllarda değeri giderek artıyor. Bunda Bozcaada Caz Festivali'nin çok büyük bir rolü var. Bozcaada Caz Festivali her yıl 3 gün bir hafta sonu boyunca bütün katılımcılarıyla burada olağanüstü günler yaşıyor, yaşatıyor. Bozcaada Caz Festivali sadece müziğin olduğu bir festival değil. Hani yarının dünyasında hep söylenen o 360 derece meselesi var ya, işte Bozcaada Caz Festivali tam da bunu yaşatıyor. Farklı farklı etkinlikler göreceğiz, farklı alanlar var. Paribu ana sponsorluğunda gerçekleşiyor. O standı da ziyaret edeceğiz. Yani dolu dolu bir Bozcaada Caz Festivali yaşayacağız hep birlikte. Ama önce izninizle şu güzel rüzgarın, şu güzel ortamın bir tadını çıkarayım. Bozcaada ya. İşte bu ya. Oh. Çağıl, ne olacak şimdi burada?
Bozcaada Caz Festivali'ni yapan iki ortak şirketin Keşif diye bir projesi var artık. O da şirketleşiyor. Keşif'in de iki tane güzel projesi var. Bir tanesi kız çocukları için caz kampı projesi. 10-14 yaş arasındaki kız çocuklarına Kasım ortasında okul tatili olduğu esnada özellikle doğaçlama ve caz müziği ile ilgili enstrümanlarla ilişkisini geliştirecek, onları cesaretlendirecek, bir grubun içinde bir bütünün parçası olmalarını sağlayacak ve onlara yeni rol modelleri geliştirmelerini sağlayacak bir kamp yapıyoruz aslında. Hatta Selin Sümbültepe bu kampı da yapacak bizimle beraber. O yüzden şimdi Nubia'da gelmişken ve çok iyi de bir rol model olduğu için özellikle kadın enstrümantalistler arasında Nubia'yı da burada Jazz Camp for Girls projemizi tanıtırken Bozcaada Jazz Festivali esnasında onun hikayesini dinleyeceğimiz bir söyleşiye davet ettik. O da kabul etti sağ olsun.
Gökay'la Bozcaada'nın içindeyiz, trafiğin içindeyiz. Niye? Gökay Bozcaada'nın içinde yaşanacak bir oyunu anlatacak bize. Oyunumuz bu. Hop bu. Aslında bir hazine avı değil mi? Bir anlatır mısın?
Bir nevi hazine avı. Bozcaada Caz Festivali'nin her sene bir teması var. Bu seneki temamız da oyun. Oyunumuz da şöyle oluşuyor. Biz aslında bütün gelen misafirlerimizi tüm adaya gezmesini ve bütün festivalin her noktasına katılımını sağlıyoruz.
Şöyle ki 4 tane noktamız var. Bunlardan bir tanesi Salahane, diğeri Kasaba, diğeri Ayazma Manastırı ve diğeri de Ayazma Beach Bar. Misafirlerimiz bu 4 noktadan herhangi birine gidiyor ve her noktaya yerleştirdiğimiz bizim ufak bir pinlerimiz var. O pinlerden birini alıp bizim kasaba noktamıza getirdiği takdirde buradan sürpriz hediyesini kazanabiliyor. Tabii istediği kadar, yani 4 noktadan da alabilir, herhangi bir noktadan da alabilir ama amacımız 4 noktayı da gezip hem festivalin her noktasını dolaşmak hem de bütün sürpriz hediyelerimizden kazanmasını sağlamak.
Festivaller artık sadece müziği düşünmüyor, dünyayı da düşünüyor. Zaten o zaman çok değerli oluyor diye düşünüyorum. Artık dünyada festivallerin karbon nötr olması düşünülüyor, sorgulanıyor. Bozcaada Caz Festivali de sürdürülebilir ve daha iyi bir dünya için neler olabileceğini tartışmayı seven bir festival ve Esmiyor ekibinden Utku ile birlikteyiz. Neler yapacaksınız Utku?
Nasıl başladık bu yolculuğa biraz ondan bahsedeyim. 2 sene önce bir araya geldik Bozcaada Caz Festivali ekibiyle ve şu soru üzerine yola çıktık. Bir krizi eğlenerek yenebilir miyiz? İşte sürdürülebilirlik konuşurken genelde böyle karamsar şeylerden bahsediyoruz. Onları konuşuyoruz. Yani evet, aslında burada festivale gelip, eğlenip, müzik dinleyip aynı zamanda krizi de konuşabiliriz ve aynı zamanda dünya için adım da atabiliriz diye yola çıktık. Bir yandan da sadece müzik dinlemeye gelmedik buraya, sohbet edeceğiz. Birazdan bir sohbetimiz olacak. Hani iklim krizine hepimiz gıcık mıyız? Evet, hepimiz gıcık oluyoruz ve bunu biraz konuşmak ve böyle biraz sesi yükseltmek istiyoruz bu konuda. Fiili olarak yaptıklarımızsa biraz insanlara bu şeyi aşılamak. Yani evet, buraya eğlenmeye geliyorsun ama sadece tüketmeye gelmiyorsun. İşte ne bileyim, hepimiz İstanbul'dan geldik, Ankara'dan geldik, İzmir'den geldik ve aslında bir tüketim yapıyoruz. Yani buradaki yolculuğumuz bile, buradaki yediğimiz içtiğimiz şeyler bile. O yüzden biraz böyle tavsiyeler veriyoruz insanlara. Hani şunu da yapabilirsin, işte dikkat edebilirsin. Festivalin yaptığı çok güzel şeyler var. Tek kullanımlık plastikler konusunda attığı adımlar var. Tüm festivallerin en büyük sorunlarından bir tanesi. Bunlarla ilgili Bozcaada Caz Festivali ile çalışıyoruz 2 senedir ve iyi şeyler de çıktığını düşünüyoruz.
Şu anda Bozcaada Caz Festivali'nin en heyecanlı dakikalarından biri. Aslında bütün festivallerin, bütün konserlerin en heyecanlı dakikası sound check'in yapıldığı, yani son düzenlemelerin yapıldığı dakikalarda festival deyince bize her şeyi anlatacak Gizem Gezenoğlu ile birlikteyiz. Ben artık mikrofonu sana verip susabilir miyim?
Teşekkür ederim, olur.
Ve sorum şu.
<laughs>
Bozcaada Caz Festivali.
Bu sene 7.sini gerçekleştiriyoruz festivalin. Ben 2016'da Bozcaada'ya taşındım. Festivali birlikte yaptığım arkadaşlarım, yani ortaklarım, biz üniversiteden arkadaşız ve festivallerin içinde büyüdük. Festivaller yaparak büyüdük. Ben Bozcaada'ya taşınınca böyle ortak hayalimizi hadi birlikte gerçekleştirelim diyerek ve böyle birkaç ay içinde karar vererek başladık. Biraz da çılgın zamanlarımızda, hala da bence öyleyiz. Cesaret istiyor çünkü böyle işleri yapmaya devam etmek. Ve bu sene 7.sini gerçekleştiriyoruz. Gitgide hem bizimle hem adayla hem de genel olarak bu ekosistemle bağlarını kuvvetlendirdiğini hissediyorum Bozcaada Caz Festivali'nin. Festivallerin zaten genel olarak hani insanlık olarak ne kadar ihtiyacımız olduğunu da böyle çok da gördüğümüz krizlerden geçerken dünyanın hani buna o ihtiyacın arttığı zamanlarda Bozcaada Caz Festivali sene sene farklı konulara ilaç oluyor pek çok anlamda. Bu seneki programdan biraz bahsedeyim. Çok şimdi Ferit'in soundcheck'i sağ olsunlar bizim için böyle birazcık bekliyorlar. Devam ediyor. Bugün festivalin ilk günü. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün boyunca devam edecek ve peş peşe konserlerle devam ediyor. İşte Nubya Garcia geldi, bu gece o var, Ferit var, Meral Polat Trio var. Yarın işte Kate Lambis geliyor, pazar günü Avishai Cohen geliyor. Bir sürü farklı gruplar var. Aynı zamanda Bozcaada'ya yayılan ve bizim böyle her yerinde adanın festivali hissettiğimiz ve hissettirdiğimiz bir keşif programımız var. Çeşitli söyleşiler, gastronomi etkinlikleri, yerel ve kültürel tarihe dair etkinlikler. Böyle yaklaşık 40-45'in üzerinde farklı noktada etkinlik yaptığımız bir program. Bozcaada Caz Festivali çok derdi olan bir festival ve bu dertlerini aslında popülerliğiyle gündeme getirmekten de çok hoşlanan bir festival. Bizim 3 tane savunuculuk alanımız var. Sürekli üzerinde durduğumuz ve böyle savunuculuğunu yapmaktan ötürü mutlu olduğumuz. Ekolojik dönüşüm, iklim krizi, toplumsal cinsiyet eşitliği ve kapsayıcılık, erişilebilirlikten kapsayıcılığa doğru daha çatı bir yere getirdik. Biraz esasen bizim için festivali yapma sebebi ve yapma motivasyonu bu savunuculuk alanlarına ve bunun gibi pek çok farklı konuya platformlardan bir tanesi olabilmesi. Burada olduğun için çok mutluyum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Bu diğer bir konu.
Ben aslında senden çok daha fazla şey dinlemek istiyorum ama bir yandan da oradan Ferit'in bakışlarını görüyor musun? Bir an önce susun da ben soundcheck'e başlayayım diyor.
Bence konuşacak çok şey var. Eğer unuttuğum şey varsa bölmüş olmayayım.
Hayır.
Ama bir şeyi ben söylemek istiyorum ve çok teşekkür ediyorum. Her sene bir teması oluyor festivalin. Bu seneki temasını çok değerli buluyorum. Tam da dünyanın içinden geçtiği halde hepimizin ihtiyacı olan bir tema. Oyun. Daha önce de konuştuk. Oyun. Biz buradan şunu hatırlatarak noktayı koyalım ama festivale değil, bu sohbete noktayı koyuyoruz. Ya hayat o kadar ciddi ki. Hayatta her şey o kadar ciddi ki. Oyun oynamayı unutmayın ne olur. Oyun çok değerli. Gülmeyi, oyun oynamayı unutmayın. İyi oldu mu? Mesaj gibi oldu.
Harika oldu. Daha iyi olamazdı bence.
Ama biraz mesaj koktu gibi oldu.
Hayatın içinde oyuncu olmayı unutmamayalım.
Baba çok güzel, biz de alıyoruz. Ferit, en rüzgarlı soundcheck ortamı Bozcaada mı senin için?
Olabilir, evet. Bugün bayağı bir rüzgar var. Bizim için tabii kötü yani. Rüzgar demek mikrofonda <laughs> diye bir ses olması sürekli. <laughs> Ve özellikle davul mikrofonları çok alıyor bunu. Ama yine de hiç moral bozmuyoruz. Güzel.
Hem moral bozmuyorsun hem de genel olarak ben festivaller ve açık hava çalışlarının cazda da çok güzel bir derinlik kattığını düşünüyorum. Bozcaada hakkında ne düşünüyorsun? Bozcaada Caz Festivali sana ne hissettiriyor?
Yani hakikaten bir kere ada psikolojisi var biliyorsunuz. Bu ada psikolojisinde cazla beraber bir kapsanmışlık var şu anda. Herkes bu festival ve caz için burada. Onu hissediyorsunuz en azından. Yani ben çevremde onu hissettim geldiğimden beri. Dün geldim bu arada. Bir gün önce geldim. Hakikaten buraya çok yakıştığını düşünüyorum. Bakalım şey var mı? Ağustos böceği var mı akşam? <laughs> Biliyorsun ünlü hikayeleri. Ağustos böcekleri, işte şeyler böyle sesleriyle güzel bir konser olacak diye umuyorum.
Ferit sayesinde harika bir sohbet oluyor. Mikrofona iki kere rüzgar sesi yapılan gördüğüm ilk sohbet. Bu olağanüstü.
Daha yapacağım.
Beşlinle geldin. Bir de rüzgar sesi yap. Harikasın. Beşlinle geldin. Nasıl bir set var? Beşlin'de biraz anlatır mısın?
Evet, çok değerli müzisyenler Barış Doğukan Yazıcı, Engin Recepoğulları, Uras Kıvaner, Kaan Yıldız ve benden oluşuyor bu beşli. Benim ilk iki albümümden quintet aranjmanları çalacağız. Zaten insanların hani Ferit Odman konserine gelince her zaman aşina olduğu güzel aranjmanlar.
Ferit, önümüzdeki dönemde, yani yarının dünyasında, gelecek yıllarda Türkiye'de caz 2000'lerde çok yükselmeye başlamıştı. 2020'lerden sonra Türkiye'deki caz hareketini nasıl görüyorsun?
Ya okul azalınca yetişen kişi sayısı azalıyor. Bizim Bilgi Üniversitesi zamanından şu anda çok fazla çalan insan var. Herhalde iyi bir okulla ihtiyacı var Türkiye'nin biraz daha gelişmesi için. İyi okul, daha fazla caz kulübü, ancak böyle gelişir bir yerde caz. Ama yani kötü değil şu anda. Türkiye için kötü değil ama şöyle bir şey var. Türkiye olarak konuşamayız bunu. İstanbul caz Türkiye'de sadece İstanbul'da var maalesef. Bunun keşke bütün büyük şehirlerde ve hatta küçük şehirlerde yayılabilse bu müzik ama öyle bir şey gözükmüyor şu an Türkiye'de maalesef.
Okul daha fazla kulüp dedim. Bir şey daha ekliyorum. Bozcaada Caz Festivali'nin bence değerli yönlerinden biri de şu. Tabii ki dünyada da caz festivalleri her tür müziğe açık. Bunu kabul ediyoruz. Bu bütün dünyada böyle. Buna tamamız. Ama bunun içinde mutlaka cazın, klasik cazın, standartlar çalınan cazın, cazın farklı türlerinin, funkçı falan yeri var. Ben o yüzden okul, kulüpler ve daha fazla caza yer veren festivaller diyorum. Katılır mısın?
Çok katılıyorum. Geçen gün hep bunu söylüyorum. Robert Hurst var, kontrbasçı. Şöyle demiş, birazcık bizim kanayan yaramız caz festivallerinde caz olmaması. Şöyle demiş, sanırım caz festivallerinde çalmak için cazı bırakmam gerekiyor.
Ferit Odman.
<laughs> İnanılmaz güzel gözüküyorsunuz buradan. Gerçekten müthişsiniz. Bu festival umarım çok çok uzun seneler devam eder ama bu adaya caz gerçekten çok yakışıyor.
İyi akşamlar Bozcaada.
Şu anda Ayazma'dayız. Çok tatlı bir Bozcaada rüzgarı var. Hava harika. Tam işte bu dedirtiyor. Ve Ayazma'da şu anda Paribu'nun pop-up sahnesindeyiz. Tam festivalin ruhuna uygun bir ortam burası. Çünkü burada Ceren Gündoğdu, Eray Düzgünsoy, Can Çakmakçı, Volkan Ünol anında konserler yapacaklar. Bütün burası ve burası müzik dolacak. Harika bir şey ya. İşte festival bu. İşte hayat bu. İşte Bozcaada. Mis.
Engebelerde aydınlık yolu.
Bozcaada Caz Festivali'nin her yıl bir teması oluyor. Bu yılki tema oyun. Çok ihtiyacımız olan bir şey. Oyunun çünkü bence en önemli kazandırdıkları yönlerden biri bir arada olabilmek, birlikte bir şey paylaşabilmek, üretebilmek, birbirine dokunabilmek falan filan. Murat Meriç'in bu konuda müzikle oyunu birleştirdiği harika bir söyleşisi olacak. Birazdan o söyleşiyi izlemeye gireceğiz biz de. Ama öncesinde Murat'ı yakalamışken soralım. Neler anlatacaksın Murat?
Ya aslında oyundan bahsedeceğim. Oyun derken hani her anlamda oyundan bahsedeceğim. Çünkü oyun dediğimizde ilk aklımıza gelen, hele şarkı ve oyun dediğimizde ilk aklımıza gelen bence Benimle Oynar Mısın? Bülent Ortaçgil. Ben onu çalmayacağım bugün. Ondan da söz etmeyeceğim. Ondan evet söz edip öyle gireceğim lafa ama sonrasında bambaşka sulara yüzeceğim. Çünkü oyun dediğimiz şey her şeyi kapsıyor. Yani sahne üzerinde oynanan oyundan sevgilinin oyununa kadar ya da işte bir kısım masum oyunlardan tehlikeli oyunlara kadar uzanan geniş bir yelpaze var. Ben elbette ilk şeyi üzerinden ilerleyeceğim. İlk anlamı üzerinden ilerleyeceğim. İşte şarkılarda geçen oyunlar, oyunlu şarkılar, kliplerdeki oyunlar, sahnelerdeki oyunlar. Bilirsin, hatırlarsın, Mazhar Fuat Özkan'ın o meşhur oyunu vardır. Fuat ve Özkan müfettiş olur, Mazhar müzik öğretmenidir. Gelirler ve izleyiciyi teste tabi tutarlardı eskiden. Ve onu da göstereceğim mesela. Böyle hani sahnelerden, kliplerden, şarkılardan seçtiklerimi arka arkaya sunacağım. Ya da ne bileyim saklambaç, o kadar çok şarkıya girmiş ki saklambaç oyunu, evcilik oyunu bir şekilde anlamından da ayrıştırılarak ya benim için de hani çok uzattım belki lafı ama heyecanlı bir hikaye. Çünkü hiç çalışmamıştım bugüne kadar. Çalışırken çok şey öğrendim. Bunların bir kısmını aktarmaya çalışacağım, öyle diyeyim.
Bence buradan bir kitap da gelir, onu söyleyeyim. Ama bu söyleşiye katılamayanlar için, festivalden sonra bu videoyu izleyecek olanlar için bir küçük ricam var. Böyle 3-4 tane o oyunlu şarkı tavsiyelerinden küçük bir liste verebilir misin bize? Oyunlu şarkılar dediğimizde böyle şu anda bu videoyu seyredenler hemen sonrasında kapatıp şu şarkıları tak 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 dinlesin dediğim bir 3-4 şarkılık bir liste.
Hemen hızlı ilk aklıma gelenleri söyleyeyim. Evet, Benimle Oynar Mısın'ı dinlesinler bir kere Bülent Ortaçgil'den. İlhan Erem Gel Bir Oyun Oynayalım. Onu dinlesinler. Esmeray'ın 13.30 adlı şarkısı. Oyunla çok ilgisi yok gibi gözüküyor ama dinlediklerinde ne demek istediğimi anlayacaklardır. Bir taraftan böyle bir çocuk tekerlemesi üzerinden ötekileştirme meselesine değinen enteresan şarkılardan birisidir. Bu kadar yeterli bence. Bir de Hababam sınıfının o meşhur müsamere sahnelerini izlesinler çünkü orada da başka oyunlar var.
Volkan Öktem, Bozcaada Caz Festivali. Her yıl katıldın değil mi?
Evet, hemen hemen başından beri varım.
Harika. Ne hissettiriyor Bozcaada Caz Festivali'nde olmak sana müzisyen olarak? Buradaki dinleyici nasıl değerlendirirsin genel olarak?
Aslında bir caz festivalinin adada oluşu çok özel benim için. Bir de bu bölgede oluşu, yani daha içerilerde, büyük şehirlerden ziyade daha uzakta, daha kuzey batıda oluşu ve bu bölgedeki insanlara hitap etmesi açısından önemli bir festival olduğunu düşünüyorum. Zaten hani vapurdan buraya geçerken yani herkes onu hissetmiştir. Yani başka bir hisle adaya varıyorsunuz ve o andan itibaren zaten güzel bir yere gidiyorum ve güzel şeyler izleyeceğim oluyor herkes. Biz de zaten sahnede olan insanlar olarak gerçekten hani her sene ben zaten özel projelerde yer aldım. Çok güzel anlar yaşıyoruz hem sahnede hem sonrasında. Yani seyirciler de yıllardır her zaman mutlular.
Harika. Volkan, şimdi açık havada çalmak zor bir şeydir. Açık havada çünkü sedayı, sound'u oluşturmak zordur kimi zaman falan filan. Ama şimdi Bozcaada'nın şöyle de bir özelliği var. Rüzgar var abi. Rüzgar var. Dolayısıyla bunca yıl boyunca burada çaldığın gecelerde, çaldığın konserlerde hiç zilin fırladığı, rüzgarın oyun oynadığı, sahnede türlü numaranın olduğu böyle bir an var mı?
Şöyle aslında genelde soundcheck'te ses ayarlarını yaptığımız zaman çok rüzgar oluyor. Akşam biraz daha sakin oluyor. O yüzden iyi bir durumdayız. Ama hani zilin uçtuğu Bozcaada'da olmadı. Başka birkaç tane açık hava konserinde başıma gelmişti. Fakat bir tane videom var, ben YouTube'a koymuştum Bozcaada'da ses ayarlarını yaparken soundcheck'te. Gerçekten ziller benim vurmam dışında oynuyor yani. Hani öyle bir rüzgarı var buranın.
Harika. Bu sene nasıl bir setle geldin?
Bu sene benim için daha sürpriz bir sene. Şöyle ki hani hep böyle değerli projelerle gelmiştim buraya ama bu sefer kendi projemle geldim. Kendi albümümü çalacağım burada. Ağırlıkla albüm repertuarını çalacağız ama çok sürpriz birkaç tane de parça var. Kendi yorumumuzu yaptığımız, insanların çok yakından tanıdığı sanatçılar bunlar. İşte mesela Beatles'tan Eleanor Rigby'yi çalacağız ama çok farklı bir aranjmanla çalacağız. Böyle adanın buradaki gelen insanların da böyle enerjisini, tansiyonunu tutmak adına böyle albüm dışında da birkaç tane parça ekledik, dediğim gibi aranjmanları değişik. Güzel bir konser olacağını düşünüyorum.
Sonra bir baktım, evet hepsinde varım. Yani başından beri varım. Hatta yani ben festivalin ilk senesinde yakın gözlüğü takmıyordum. Hani böyle yani.
Festivaller çok güzel. Hayat birlikte o festivalleri yaşayınca güzel, birlikte oyun oynayabilince güzel, el ele tutuşabilince güzel. Bozcaada Caz Festivali çok güzel. İnsana işte bu dedirtiyor. İlk gün bu noktada başladık bütün yolculuğumuza. Harika bir yolculuk oldu. Atölyeler, buluşmalar, konuşmalar ve elbette konserler. Hep beraber o festivali yaşadık son gün. Birazdan güneş batacak. Gün batımından sonra benim çok sevdiğim Avishai Cohen konseri var. İşte bu ya. Çok güzel. İyi ki birlikteydik. Belki seneye daha çok birlikte oluruz. Bozcaada Caz Festivali'nden sevgilerle.